Abi mouse'u yukarı kaldır gelirken. Sol tıka sağ tıka basılı tut, yukarı kaldır.
Ha.
He, koş. Ucundan
Oyun oynuyor böyle.
A abi bak ba barfiks çekiyoruz burada.
<chuckles> Koş.
<laughs>
<laughs>
Kız bıraksana beni bir. Yaren bırak. Yaren.
Of.
Ya bıraksana.
Bıraksana diyor.
Ya bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Bırakma Yaren.
Allah'ın cezası bırak.
Bırakma Yaren, bırakma. Bırakma, bırakma.
Kız bıraksana bir.
Ali. Ali gel geliyorum.
Efendim abi. Bak salıncak yaptım kendime.
<chuckles>
Abi böyle tut beni, tut abi.
Yaren bir dur, bir dur.
Tut abi. Dur çekme abi.
Ali geldim, Ali geldim, Ali geldim. <chuckles> Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek, beni
Geliyorum.
Abi aşağıdayım amına koyayım.
çek. <chuckles> Geçtim. Daha daha gitmem ben oraya.